Merhaba arkadaşlar, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün şimdi sizlerle iki şiş bir çalışma yapacağız. Böyle baharlık, yazlık, hırkalar, ceketler yapabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli arkadaşlarım bu. Böyle boğum boğum duruyor bakın. Çok tatlı ve çok kolay da bir yapıma sahip. Şimdi hep birlikte arkası da bakın bu şekilde duruyor. Önlü arkalı göstereyim sizlere. Ve yapımı gerçekten çok kolay bir çalışma. Evet arkadaşlarım, şimdi bunu hep birlikte nasıl yapıldığını görelim, öğrenelim inşallah. Kendimize böyle ceketler, şallar, yelekler yapalım. Yazlık, baharlık. Şimdi her bir böyle çiçeğimde, her bir yerimde beşer tane ilmeğim var arkadaşlarım. O yüzden 5 ve katları, yani 5 artı 1, pardon 6 ve katları olarak yapacağız. Biz şöyle iki tane hemen anlatsam yeterli olacaktır. 1, 2, 3 ilmeği bu şekilde atıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, şöyle 17 ve 18 tane attım. 3 tane şundan yapacağım arkadaşlar. Çünkü şu ortayı da göstermek istiyorum. 18 tane attım. Şimdi iki de kenar, bir kenarına, bir de diğer kenarına birer ilmek daha atıyorum ve başlıyoruz örgümüzü yapmaya. Şimdi ilk bakın altına lastik yapmaya da gerek yok. Direkt bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle yapalım. Bütün ilmeklerimizi arkadaşlarım şu şekilde önden örelim ilk sırada. Burası modelimin arka tarafı. <clears throat> Burada hepsini bu şekilde arkadan örebiliriz. Şöyle. Şimdi öne geldiğimizde kenar ilmeğini normal örüyorum arkadaşlarım. Diğer ilmeğimi 5 tanesini 1, 2, 3 tane, 4 tane doluyorum bu şekilde başına. Bu boğumun ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar dolayabilirsiniz. 4 tane yapmıştım ben. İpim de bu arada nako pırlanta arkadaşlar. 1, 2 3 şöyle 4 ve 1 2 3 4 5 tane bu şekilde doluyorum. 5 tane dolayarak yaptım. Altıncıyı takıyorum hiçbir şey yapmadan. Tekrar 5 tane daha 1 2 3 4 tane üzerine alarak bu şekilde doluyorum arkadaşlar. 2 3 4 5, pardon 1 2 3 4 4 tane doladım. Bu ikinci oldu. Bakın bir tanesini taktık. 2 1 2 3 4 tane doladım. 3 4 tane doladım. 4 ve 5. 5 tanesini, 5 tane ilmeği bu şekilde, bakın şu arada taktığım ilmeğim burada ve ondan sonra 5 tane 1 2 3 4 5 tanesini üzerine 3 4 tane dolayarak alıyoruz. Tekrar yine altıncıyı bakın bunu takıyorum hiçbir şey yapmadan. Diğerinde bakın 1 2 3 4 tane doluyorum. Bunu diğer modelimde gösterdiğim gibi bu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. 1 2 3 4 bu şekilde de yapabiliriz. Dilersek bu şekilde de yapabiliriz. 1 2 3 4. Hangisi kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Ve bitiriyoruz. Şimdi burada şu şekilde aldım. Kenar ilmeğini normal örüyorum. Ve bunları arkadaşlarım üzerine alıyorum. İpimi üzerine alıyorum. Çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tanesini çıkarttım. Bu şekilde bir tane fazladan yapmışız. Neyse olsun, bir şey olmaz. Şöyle 5 tanesini şey yapıp çıkartıyoruz. Diğer yapmış olduğumuz 5'i. Hemen bunu düzeltelim şu şekilde. 6 tane yapmışım arkadaşlar onu. 5 tane yerine. Hemen onu şu şekilde örmeden takıyorum.
Ve kenar ilmeğini takıyorum. Tekrar geri döndüm. Kenar ilmeğini örüyorum. Bu örmediğim ilmeğimi, aradaki ilmeğimi ördüm. Bakın şey olarak, ters olarak, ters tarafta olduğum için üzerine alıyorum. Şu 5 tanesini çıkarmıştık. Şöyle bakın. Bu çıkardıklarımızı ipimi öne aldım. İçinden geçiriyorum bu şekilde ve böyle bir daha üzerine alıyorum. Tekrar bir daha içerisinden geçiriyorum. Yani burada şöyle <clears throat> üzerine alıp tekrar bir tane daha, şimdi üzerine aldım. İpimi öne aldım ve şu şekilde geçirdim. Tekrar bir daha yaptım ve tekrar aynı şekilde bir tane daha çoğaltıyorum. Yani 3 tane ilmeği çıkarmış oluyorum arkadaşlar. Bir tane üzerine alıyorum tekrardan. Şu arada örmeden geçtiğim ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ön tarafta düz olacak. Şimdi yine üzerine alıyorum ve bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane çıkarttım. 5'ini bunu da üzerine almıştım. Tekrar öne alıyorum ipimi ve 5 tanesinin içerisinden şu şekilde çıkartıyorum. Üzerine alıyorum. Bir daha aynı yerden şu şekilde çıkartıyorum. Ve bir tane üzerine doluyorum. Tekrar yandakini düz olarak, ters olarak örüyorum. Bakın şöyle bir görüntü oluyor. Sonra tekrar yine üzerine alıyorum ve bunları çıkartıyorum. 2, 3, 4, 5 ve tekrar takıp bir tane buradaydı. Bu 5'i keserken bir yandan da çoğaltmış oluyoruz. 1, şöyle 3, bir de bu üzerine aldığım var 3 ve şimdi tekrar onu çıkarttım. Üzerine alıyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Evet, bakın böyle bir görüntü ilk sırada. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. Hemen üçüncü sıra, pardon. Burayı tamamlamış olduk. Bütün ilmeklerimi şu şekilde düz olarak örüyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Aradaki ilmeğimi de örüyorum yine. Hepsini bu defa örüyoruz arkadaşlar. Örerek gidiyoruz.
Ve düz olarak örüyoruz bütün ilmeklerimizi. Ve kenara geldik. Şimdi tekrar buradan da ters olarak ilk başlangıç yerimize geri dönüyoruz. Evet, başlangıç yerine geri döndükten sonra bakın buralarda birleşim yerlerimiz buralar oluyor. Ve şimdi arkadaşlarım üzerine şöyle ilk kenar ilmeğimi örüyorum. Buradan <coughs> şöyle 1 2 3 tekrar doluyorum 4 tane üzerine ve bir tanesini örüyorum. Şu orta ilmeğim olacak. 2 buradan, 2 de bu taraftan alacağım ve 5 tane 5 tane yine bu şekilde boğum yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir tane yaptım. 3 4, bir tane daha yapıyorum, örüyorum. Buradan 1 2, şu tam orta yerim, orta kısım. Bunu takıyorum arkadaşlar. Kenarda kalacağı için ve bunu buraya ortaya alacağım için bu şekilde yapıyorum. Bunu takıyorum. Ve devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane doladım. 1, 2, 3, 4. İkinci. Bir, bakın tam ortası 3 oluyor. 2, 3, 4 tane doladım. 3, 1, 2, 3, 4. Ve dördüncüyü yaptık. Şimdi beşinciyi de aynı şekilde 1, 2, 3, 4 tane doladım. Beşinciyi yine takıyorum arkadaşlarım bu şekilde. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tanesini doladım. Altıncıyı takıyorum. Geriye kalan 3 tanesini yine üzerine 4 dolayarak alıyorum arkadaşlar. Bunlar yarım oluyor. Şimdi ve kenara geldim. Kenar ilmeğini yine ördükten sonra Bunları topluyorum arkadaşlar. 1, 2, şöyle 3 tane kenar olduğu için bunları topluyorum. Üzerine aldım. Bunları aldım. 3 tanesini toplayacağım için üzerine alıyorum. Bu defa bir kere içinden geçiyorum. 3 tane ilmeğim olacak zaten kestiğim kadar. Şimdi tekrar aldım öne. Bunu ters olarak örüyorum. Bu takmış ol üzerine alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tanesini yine taktım bakın. Bunu bu şişime aktarıyorum. Üzerine almıştım. Şöyle bir tanesi kaçmış. Bunların hepsini birlikte şu şekilde önce bir alıyorum. Sonra üzerine alıyorum. Tekrar aynı yerden bir daha alıyorum arkadaşlar. Ve şöyle sıkıştıralım. Üzerine aldım. Tekrar ters olarak örüyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tanesini bırakıyorum. Diğer şişime aktarıyorum onları. Şöyle. Ve yine önce bir bu şekilde aldıktan sonra tekrar üzerine alıp tekrar 3 tane arttırma yapıyorum. Üzerine alıyorum. Bunu normal ters olarak örüyorum. Üzerine alıyorum. Burada 2 tane ilmeğim vardı. Onları da bu şekilde aldım ve tamamlıyorum. Şimdi yine düz olarak gideceğiz. Bu arttırdığımız yerlerimiz. Evet, arkadan da şimdi bir sıra düz ters olarak gideceğiz. Ve diğer beşli olan yerlerimizi tekrar yapmaya başlayacağız. Yani ilk sıranın aynısını tekrarlayacağız arkadaşlar. Evet, modelimizin yapımı işte bu kadar kolay arkadaşlarım. Bakın açılınca şöyle biri orada biri orada, böyle gayet güzel bir çalışma ortaya çıkmış oluyor. Şunu tekrar göstereyim bakın. Buraları biraz büyük yaparsanız böyle biraz daha uzun uzun olur arkadaşlar. Burada biraz daha kısa.
İkisini de görmüş oldunuz. Hangisini dilerseniz o şekilde yapabilirsiniz. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.